Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte gençler modlu Survival oynayacağız. Ben yanlışlıkla biraz önce oyunu oynadım. Yani girdim birkaç dakika ama yanlışlıkla videoyu kapattım. Ne kadar da safım. Demek ki sen bana karşısın. Durun gençler. <laughs> Sonuçta gitti. Hayır. Gene öldüm. Dur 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 dur. Ben seni geberteceğim ama. Ben seni geberteceğim. Öyle kaçmak yok. Sana yakışmaz. Öyle kaçmak falan filan sana yakışmaz. Hiçbir şey yok. Benim niye hiçbir şeyim yok? Ama ben de yemek yok. Ne demek yok ulan? Hadi iki tane yaptım hadi. Ananı. Öldüm gibi. Aynen lan öldüm. <laughs> Oo, üç tane kılıç. Yok be, iki taneymiş. O zaman. Yes, ejderha. İlk bölümden ejderha yumurtası çıkması normal mı? Mantıklı. Yeşil bir tane ejderha bulabilirsem onu öldüreceğim. Uf abi nasıl bir şanstır bu ya. Uf. Vay be. Şu anlık bir kıyafet yapalım kendimizi korumak için. Aynen aynen. Yetti. Güzel. Nah yetti. Yeşil ejderha var mıdır ki? Neyse yani yapacağımız bir şey yok. Şöyle dönüştürelim şunları. Şöyle dönüştür. Oh. Şöyle bir sürü. Anam iki tane yap. Hadi. Eşyalarımızı koyalım. Ama benim yünüm nerede? Yün. Yün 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 yün. Yün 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 yün. Ne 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 Yün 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 yün. Neyse gençler, yani ben bir yani ne yapayım? Yün bulayım yani, bir şeyler yapayım işte. Aa. Aa, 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 aa. Şimdilik sabah yapma hakkımı kullanabilir miyim? 3 hakkım var. Bahane. Bahane gündüz. Bahane bahane. <laughs> Ha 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 ha. Şu an creeper bulabilirsem bunları gebertebilirim. Nom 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 nom. Nam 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 nam. Şu an bir yumurtamız var. Ama şimdi ben niye kırmızı yaptım? Çünkü korumak için yani, yeşil hiç ejderha yok. Şu ana kadar hiç yeşil ejderha görmedim. Dur belki şuralarda vardır. Çok görünür yani. Şöyle düzlük alanlarda çok ejderha görünür gençler böyle. Drink, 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 drink. Peki en azından bir saçmalık yapmaya gerek yok. O ne lan? O ne lan öyle? Dur ev. Ev mi lan o? Yok lan. Tepeymiş. Hiç yeşil ejderha yok. Hı. Ben bir gençler yani yeşil ejderha bulayım. Geleyim yemin ediyorum ya. Gençler şansıma 4 tane ejderha. Hepsi değişik. Abi bu nasıl bir şans lan? Hem de evimin yanında. Gel lan buraya, seni geberteceğim, dur. Geberteceğim seni. Geberteceğim seni. Geber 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 geber. Niye hasar yemiyorsun lan sen? Hasar yemiyor adam. Adama bak ya. Sanki deli. Ona ne? Çok güçlü, çok güçlü. Güçlü de güçlü, donu güçlü. Bana gını güçlü, donu güçlü. Güçlü, güçlü. Gebereceksin, geber, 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 geber. He? Uç, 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 uç. Birkaç tane troll. Şimdi kaç işte. Şimdi kaç. Nana kedik.
Allah'ım. Çok güçlü. Dur dur dur. Dur azıcık şöyle birkaç tane yapalım. Hadi. 4 tane yaptım lan. Hadi lan var mı? Gel neredesin? Hadi. Geberteceğim seni. Geberteceğim seni. Yandım. Dur dur dur. Şşt. Kuşlara gençler şşt, şşt demekten artık dilim böyle şşt. Öldü. Heh, sen. Dur. Nerede benim? Bir. Gel lan buraya. Gel lan. Ha, ha, ha. Var mı kafa tutan ha? Ha? Hı? Hı? Gençler aşırı delice biliyorum ama bakın. Ben soya çok kötü kasa. Öldü sonunda. Dur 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 dur. Kıyafet. Acil kıyafet. Acil acil acil. Şöyle üst ayaklık. Zaten anca ayaklığa yetiyor. Şöyle abi ben bu kadar hızlı gelişeceğimizi tahmin etmemiştim. Abi birkaç tane yumurta. Neden sen böyle yapıyorsun? Çünkü yumurta yani yeşil, ben de yeşil olayım. Mantıksız mı? Mantıklı. Hiç oraya gitmeye gerek yok. Oo yok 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 ya yok. Seni de bir gebertelim. Seni de bir geberteyim. Hadi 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 hadi. Geber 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 geber. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. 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 Sen de kendini ne zannediyorsun? Kendini ne zannediyorsun? Tamam abi hiç uğraşmayalım sana ya. Dur dur dur. Koş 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 koş. Koş. Ölüyorum. Dın dın dın. Ben şunu bir öldüreyim. Gençler gerizekalı kendi yandı. <laughs> Kendi ateşini yandı. Vallahi ben bir şey yapmadım sana kanka. Vallahi ben bir şey yapmadım sana. Ara sıra canıma da bakıyorum. Facecam'imi indirip. Dur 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 dur. Hadi. <clears throat> İstendiği gibi yapıyoruz işimizi. İşte şimdi kaçmak. Ben kaçmak. Abi ben Suri. Abi ben Suri.
Eşyalarımı yakma. Kafana indiririm ha. Eşyalarımı yakma. Kafana indiririm ha. Şöyle. Giy. Sen de giy. Giy. Lan kafam nerede? Lan oğlum bak. Eşyalarımı alamıyorum. Dur dur dur. Aha bir tane daha kılıç. Şimdi işte ananı laciverde boyadım. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Yes. Birkaç tane siyah. Yumurta. Bir tane daha yumurta buldum. Aa, niye yumurta çıktı ki sürekli? Dur dur dur. Don yapabilirim, don yapabilirim, don yapabilirim. Sıkıntı yok, don yapabilirim. Don yapabilirim, sıkıntı yok. Durun. Don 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 don. Ay yok, dur şuna gir. Heh. Benim neyim eksik? Donum. Don da değil. O be. Yemin ediyorum kendime geldim ya. Neyse yani şu yumurtayı burada bırakalım. Bir tanesini salalım ya. O şöyle dolaşsın etrafta. Ha. Sen dolaş etrafta, tamam mı? Bu senin. Senin kaderin bu. Yine işe çıktı ama nedense yani sürekli. Bir tane daha gebertmemiz gerekiyor gençler. Ben geberteyim geleyim. Gençler zar zor olsa öldürmeyi başardım. Hatta bir 15 kere falan filan. Durun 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 durun. Hayır ha. Oh be, artık bıktım ya. Bıktık ya, bıktık. Evet, daratatam. Çok güzel bence. Çok güzel. Zar zor da olsa iki vuruşla tak tak. Geberttim. Şunu da koyalım. Neyse bu bölümde ne yaptık? Bayağı bir şey. Neyse gençler bu bölümden bu kadardı. Ve bye bye. Bye bye. Eğer bu tür videolardan daha fazla gelmesini istiyorsan like at, abone ol, zil butonunu açık bırak. İzlediğin için çok çok teşekkür ederim.